İskenderun'da girişimci kadınlardan yeni yıl etkinliği. Girişimci kadınlar ürünlerini sergiledi. İskenderun'da girişimci kadınlar, yeni yıl öncesinde ürettikleri ürünleri sergilemek için La Perla Premium Hotel'de düzenlenen etkinlikte bir araya geldi. Yılbaşı temasıyla gerçekleştirilen organizasyonda onlarca standta hediyelik eşyalar, takılar, tekstil ürünleri ve el emeği tasarımlar sergilendi. Yoğun ilgi gösterildi. Etkinlik, ilk kez La Perla Premium Hotel'in ev sahipliğinde düzenlenirken, girişimci kadınların ürettiği ürünler büyük ilgi gördü. Yılbaşı konseptiyle hazırlanan standlarda hediyelik objeler, inci ve boncuk aksesuarlar gibi pek çok ürün yer aldı.
Yıllardır aslında diğer büyük şehirlerimizde böyle etkinlikler yapılıyor. Antakya'da dahil bunların içinde. İskenderun'da ilk defa bizim bünyemizde böyle bir şey yapıldı. Yılbaşı alışveriş şenliği olsun. Kadın girişimcilerimizle böyle bir şeyi tasarladık. Bir şenlik olsun, bir dayanışma olsun, bir sesimizi duyuralım, ses getirsin istedik. Güzel de oldu, amacımıza ulaştık.
Pink Fiyonk firması organizasyonu zaten Ebru Hanım'la beraber düzenledik. Yılbaşı aksesuarlarımız, konsept hediyelik eşyalarımız var. Güzel, keyifli geçiyor. Çok mutluyum. Çok güzel bir organizasyona imza attığımızı düşünüyorum Ebru Hanım'la. Bir hafta boyunca tabii ki hepsi el emeği tasarım ürünleri olduğu için hepsini özenle hazırladık. Öncesinde tabii bütün firmalarla görüşme. Ben hem işin kendi stand aşamasında hem de arka kısmında, organizasyon kısmında olduğum için biraz yoğun ve tempolu oldu benim için, zor oldu. Ama en azından sonuçtan çok mutluyum çünkü çok keyifli, güzel geçiyor. İskenderun için bir adım olarak düşündük. Daha sonrasında bu etkinliklere zaten devam etmeyi düşünüyoruz. Ebru Hanım'la da görüştük bu konuyu. Devamını getireceğiz inşallah. Bu etkinlikten sonrasında yine 2 gün, 3 günlük projelerimiz devam edecek.
Ürünlerimizin tamamı polyester ürünler, ham olarak geliyor. Biz bunlara ruh veriyoruz, boyamasını yapıyoruz. Kendimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Yılbaşı üzeri rengarenk bir vitrinle buraya geldik. Yaşadığımız deprem felaketinden sonra bize ilaç gibi geldi. Hani sonradan yaptığımız bir şeydi ama ruhumuza, her şeyimize iyi geldi. Profesyonel olarak değil ama hobi olarak başlayıp ondan sonra profesyonel olarak devam ettirdiğimiz bir atölyemiz var şu an Karaağaç'ta. Ürünlerimizi orada yapıyoruz. Bizim gibi boyamaya hevesli kişilere ders de veriyoruz. Atölyemizde çok fazla çeşitli ürünlerimiz var ama buranın şu anki alışveriş şenliğinin konsepti yılbaşı olduğu için şu an sadece yılbaşı ürünlerimizi getirdik.
Ama sadece yılbaşı değil, tamamen ev dekorasyonuna yönelik her çeşit aksesuarlarımız mevcut. Çam ağaçlarımız var, geyiklerimiz var, Noel babalarımız var, büyük objelerimiz var. Bunların hepsi tamamen el yapımı, kendi yılbaşı ağacı süslerimiz var.
Esnaf olarak, kadın girişimciler olarak standlarımızı açtık. Ben çelik takı üzerine ve aksesuar üzerine standımı açmış bulunmaktayım. Çelik takılarımız dışında anahtarlık var, çanta var, şallarımız var yine. Bu şekilde. Genelde aksesuar. En çok kolye ve küpelerimiz satılıyor. Kararma yapmadığı için bayanlarımız da yeni modellere çok hakimler. O yüzden seviliyor ve memnunuz. Bu güzel fuarda iyi oldu.
İthal tasarımlar yapıyoruz. İthal çiçek tasarımcısıyım ben. Tasarımlar yapıyoruz. Davet edildik, geldik. Çok mutluyuz o yüzden de. Fuarın teması Christmas temalı, yılbaşı temalı ürünler var şu anda. Tasarım saksılı ürünlerimiz var. Genelde kokinalar çok talep görüyor. Şans getirdiğine inanıldığı için. Kokina aranjmanları, yılbaşı aranjmanları, çikolatalarımız var, çanak tasarım ürünlerimiz var ve bazı topraklı bitkilerimiz var.
Standımızda rölyeflerimiz var. Hepsi el emeği göz nuru. Çinilerimiz var. Yağlı boya tablolarımız var. Bunların hepsini ben yapıyorum. Hepsini derledik. Zaman içerisinde hobi şeklinde başlamış ve bir birikim oluşmuştu. Bu şekilde değerlendiriyorum. Genelde pencere, manzara şeklinde çalışıyorum rölyefi. Daha çok etkileşim oluyor. Yağlı boyada da yine aynı şekilde şehir temalı, kuş temalı, genelde yani özgürlük temalı şeylerden hoşlanıyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Kendimi tanıtma olanağı buldum.
Seramiğin çıkış süreci aslında çok zor. Tamamını elimizde üretiyoruz ve ürünün yapılması, kuruması, pişmesi, sırlanması ve tekrar pişmesi gibi süreçlerden geçiyor. Bu etkinliğe çok heyecanlı hazırlandık. Bizim için çok stresliydi de aynı zamanda. Çünkü dediğim gibi çok uzun bir süreç ve yetişmesini sağlamak biraz güçtü. Bu sabaha kadar mesai yaptık. 3 haftadır sadece bura için olan ürünleri yapıyorum. Yaptım yani bu sabah bitti. Atölyemde seramik dersi veriyorum, ürün satışı yapıyoruz, sosyal medyada ürün satışı yapıyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Hem çok güzel bir tanıtım oldu, hem ürünler çok beğenildi, hem talep çok güzeldi, geri dönüşler çok güzeldi.
Ürünlerimizin hepsi anti alerjik çeliktir. Kararma solma yapmayan ürünler. Yara yapmaz. Bu şekilde. Severek yaptığım için devam geldi. Mağazamı açtım sonra. Vallahi çok ilgi var. <laughs> Ya her gün hemen hemen zaten ürünlerimiz sürekli güncelleniyor. Her gün yeni modeller geliyor. Her hafta yeni modeller geliyor. Talep de çok. Kadınlar ışıl ışıl olmayı sevdiğimiz için. Aynen.
Öncelikle bu etkinlik için La Perla'ya çok teşekkür ederim ve emeği geçen herkese.
Ürünlerim rodyum ve altın kaplama takılarım var. Maggie Swan markası adı altında. Ürünlerim alerji yapmaz, kararmaz, renk değişimi yapmaz. Hipoalerjik ürünler. Alerji olan insanlar genelde altın dışında bir şey kullanamaz ama bu ürünleri gönül rahatlığıyla kullanabiliyorlar. Çelik ürünüm yoktur. Çok az gümüş ürünlerim de var. VIP serisi bütün ürünler. Bu şekilde ne yapabilirim diye düşününce böyle bir şeye karar verdim ve takıları çok sevdiğim için anladığım yerden yapmak istedim, başlamak istedim. Çok değerli tesbihlerimiz var. Hem kehribar hem doğal taş hem farklı katalin, oltu taşımız, kukalarımız, farklı farklı çeşitlerimiz mevcut.
Evet, bizler bugün La Perla misafirliğinde Ebru Hanım'ın da bu güzel organizasyonuyla birlikte bir yılbaşı konseptli bir alışveriş şenliği düzenledik. Biz de burada katılımcıyız. Ebru Hanım'a çok teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyonu yaptığı için. İskenderun için de çok güzel bir değer bence. Standımda genelde kumaş ağırlıklı yılbaşı ürünleri, kırlentler, runnerlar, dokuma kumaşlar, goblenler, bu şekilde. Maalesef etmiyorum. Kumaşa döndüm. Artık perde, döşemelik kumaş ve kumaş üzerine olan birçok şeyde faaliyet gösteriyorum. Çok güzel bir ortam. İnsanlar çok güzel, enerji çok güzel, atmosfer, otel zaten çok güzel. Ebru Hanım'ın da misafirperverliğiyle harika bir iş çıkmış ortaya.
Sergi gayet güzel geçiyor şu anda. Glory Parfüm üzerine açtık biz de sergimizi. Ürünlerimiz burada. Gayet güzel ilgi gördük orada. Gayet sıcak bir ortamdı. Devam etmesini her zaman isteriz çünkü bu tarz çalışmalar bizi daha çok ileriye götürüyor. Şu an gayet daha iyi yılbaşı üzeri satışlarımız çünkü şu anda kampanyadayız. Yılbaşına özel kampanyalarımız var. Bayan, kadın, niş üzerine ürünlerimiz var. Oda kokularımız var, kokulu mumlarımız var. Çeşitlerimiz fazlasıyla mevcuttur.